Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün C programlamada dairenin alanını ve çevresini hesaplayan programı yazacağız. Arkadaşlar 3 adet değişkene ihtiyacımız var. Bunlardan bir tanesi float türünde. Float türünde yarıçap olacak. Yarıçapı kullanıcıdan isteyeceğiz. Ve bunu ilk başta sıfıra eşitliyorum arkadaşlar. Daha sonra double türünde alan, yine aynı şekilde sıfıra ilk başta eşitliyorum. Ve aynı double türünde çevre değişkenimizi de tanımlıyorum arkadaşlar. Daha sonra printf fonksiyonumla bir başlık yazıyorum. Başlığımızda dairenin alanı ve biliyorsunuz C'de Türkçe karakter kullanmak iyi bir şey değil arkadaşlar. Çünkü Türkçe karakterleri tanımıyor. Yani programda şu anda tırnak içinde yazdığımız halde bile tanımıyor. O yüzden kullanmayın hiçbir şekilde Türkçe karakter ve çevresi diyorum. Arkadaşlar başlığımızı yazdıktan sonra bir tane de ters slash n koyarak bir alt satıra geçmesini sağlıyorum. Aynı şekilde yine süslemeler yapabilirim. Bu şekilde. Yine alt satıra indi. Ters slash n'le. Evet arkadaşlar, şimdi printf ile kullanıcıdan yarıçapı girmesini istiyorum. Dairenin yarıçapını giriniz. Tabi arkadaşlar yine burada bir alt satıra inmesin. Hemen girsin. Printf ile, pardon, scanf ile, scanf s fonksiyonu kullanarak kullanıcının girmiş olduğu yarıçap değerini float yarıçap değişkenimizin içine atıyoruz arkadaşlar. Bu da şöyle oluyor. Float olduğu için f diyorum. Daha sonra ampersand kullanarak yarıçap yazdım, zaten direkt çıkıyor. İçine atamış oluyorum arkadaşlar. Şu anda yarıçapı kaydetmiş olduk float değişkenin, float yarıçap değişkenin içine. Şimdi arkadaşlar gelelim işlemlere. Alan diyorum. Eşittir. Dairenin alanı bildiğiniz üzere 2pi r kare. Bu arada bizim pi'ye ihtiyacımız var. Onu da burada define ediyorum. Define. Arkadaşlar ben yanlış söyledim. Alan 2 pi r kare değil, pi r kare. Çevrede 2 pi r. Define pi diyorum.
Define pi 3,14 3.14. Şu anda gördüğünüz gibi rengi değişti. Define edilmiş oldu. Alan pi yazıyorum. Çarpı yarıçap çarpı yarıçap. Evet arkadaşlar. Sonra çevreyi hesaplatıyorum. Çevrede 2 pi r 2 pi 2 pi pardon çarpı olacak. 2 pi r'miz de yarıçap işte. R diyorum sürekli, alışkanlık. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi hesaplamaları yaptık. Şimdi ekrana yazdıracağız sonuçları. Dairenin alanı. Dairenin alanı. Burada arkadaşlar yine nokta 4F kullanıyorum ki virgülden sonra 4 basamak daha yazmasını istiyorum. Zaten double şeklinde tanımladık. Buraya alan diyorum. Yine arkadaşlar çevreyi yazdıracağım ekrana. Dairenin çevresi. Aynı şekilde virgülden sonra 4 basamak yazması için nokta 4F şeklinde yazıyorum. Buraya da çevre diyorum. Daha sonra arkadaşlar system pause diyorum ki yazdıklarımız ekranda dursun. Ekran hemen öyle görünüp kaybolmasın. Dursun ekran bir, yani biz kapatana kadar. Daha sonra return 0. Bu da programın başarılı bir şekilde tamamlandığını gösteriyor. Şimdi çalıştırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere dairenin alanı ve çevresi diyor. Dairenin yarıçapını giriniz. 5 giriyorum. Evet arkadaşlar, keşke dairenin alanıyla bunun arasına bir adet ters slash n koysaydık değil mi? Şimdi koyduk. Daha düzgün gözükecek. 5 giriyorum. Gördüğünüz gibi 78,5 ama 4, 3 tane de 0 koymuş. Yani virgülden sonra 4 basamak daha yazmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki örnek videolarda görüşmek üzere. Bay bay.